Evet, mutlaka sinemaya gidelim. Aha, evet. Hey, işte benim için bir fırsat. Yürümeye devam et. Ay, Ne haber arkadaşım? Aa, yok, olmuyor. Bırak ayağımı dedim, tamam mı? Bırak şu ayağımı. Japon'la mı yapıştın ne? Ah, sanırım benimle kimya dersine geliyorsun. Yeni bir macera, ne heyecan verici. Konsantre olmak çok zor ya. Sen orada iyi misin? Müthiş. Tek düşünebildiğim şu aptal sakız. Aa, şu an burada olman şart mıydı? Aa, katil kim acaba? Acaba bir daha özel bir hayatım olabilecek mi? Aa, şimdiden kendimi daha iyi hissediyorum. Evet, şeker yüklemesi zamanı. Ağzımda eriyor. Aa, o benim saçım, tamam mı? Bu bukleyi korumak kolay değil. Ay, bazıları dökülmüş. Ama bu normal sanırım. Hey, biraz daha ister misin? Ah, teşekkürler, çok cömertsin. Ne leziz. Sanırım burada bir şey daha var. Ah, bunu unutmuşum. Çok tatlı bir akşamüstü olmaya başladı. Vay canına, bu inanılmaz. Oo, bu çok heyecanlı. Ah, izlemeyi bırakamıyorum. Neler olacak? Vay canına, paketten çıkmak iyi geldi. Hey, beni paketten çıkardığın için teşekkürler. Of ya, elim büsbütün cips oldu. Toz harika değil mi? Uuu. Herkese toz en iyisi. Neyse ki yanımda her zaman bulunduruyorum. Aa, bu fotoğrafta çok sevimli çıkmış. Bana lezzetli bir şeyleri hatırlatıyor. Evet, bu domatesi. Belki de bu domatesi öpersem onu öpmüş gibi olurum. Bir dakika, beni öpecek mi? Olduğumu mu zannediyor ama değilim ki. Basbayağı domatesim. Ah, aslında güzeldi. Salata olmaktan iyidir. Seni öpebilir miyim?
Oh, bu çiçekleri çok sevecek. Bir dakika, şimdi onu öpüyor. Aa, bu hiç adil değil. Lezzetli atıştırmalıklarımı saklama zamanı. Bant gizli silahım olacak. Yorganıma bantı şeritler halinde yapıştıracağım. Pekala. Şekerleri saklayabilirim. Evet, çok zekiyim. Ah, biri geliyor. Sanırım uyumuş. Canım benim, küçük bir prens gibi. Ha? Bu da ne? Anne, seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi annesisin. Ah, çok tatlısın. Ah, ucuz atlattım. Tatlı rüyalar. Işığı senin için kapatacağım. Ah, gitti sonunda. Uyku zamanı atıştırmalığının tam zamanı. Bana şekerini ver. Ha, bu da ne? Aa, yatağın altında canavar var. Beni yakalamaması için battaniyenin altına saklanayım bari. <laughs> Seni kandırmak çok kolaymış. Tina, tamam. Kabul, bu iyiydi. Al sana şeker. Vay canına, burada bir sürü Skittles var. Bu kadar korktuğuna inanamıyorum. Vay canına, tüm bu şekerlere bak. Canavar ellerini onları alamıyorum. Ha, pekala, al bakalım. Yaşasın, şeker. Çok güzel. Tamam, hadi buraya girelim. Şşt, bizi bulmalarını istemeyiz. Pekala, ekmek yanımızda. Çilek reçelini pompalayalım mı? Vay canına, kesinlikle bir dahisin. Bu çok lezzetli görünüyor. Gerçekten çok güzel. Öyle mi? Bak bende ne var? Evet, gördüğüne inan, diş macunu kabında reçel. Oo, çok akıllıca. Atıştırmalıklarımızı yeme zamanı. Ha, ne oluyor? Thomas, Tina? Of, olamaz. Annem geldi, bizi buldu. En iyisi ne yaptıklarına bakmak.
Saklan, geliyor. Buradan seslerinin geldiğinden eminim. Şüphe uyandırıcı bir şeyler dönüyor. Ha? Sanırım yanılmışım. Hazır buraya gelmişken nemlendirici sürsem iyi olur. Ha, bu da ne? Bir dakika. Bu Rachel. Ah, Thomas, Tina. Onları bulunca başları derde girecek. Tamam, sanırım gitti. Atıştırmaya devam. Nihayet. Tadı çok güzel. Bunu kesinlikle hak ettik.
Bu benim ilk defilem. Merhaba. Sen neler giymişsin öyle? Çok güzel değil mi? Bunlar ilginçmiş. Kıyafet kuralı var biliyorsun değil mi? Olamaz. Böyle içeri giremezsin. Ver şunu bana. O benim. Hadi ama bırak şunu. Cesedimi çiğnemen lazım. Aptal şey. Hıh. Ne tuhaf adammış. Asıl tuhaf olan kıyafetin. Buradaki herkes çok kaba. Haksızlık bu. Bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Çok zekiyim. Bu son moda kıyafet nasıl oldu? Cipse benzemiyorlar artık. Çok iyi. Tekrar bir deneyelim bakalım. Tekrar selam. Oo, o etek çok özel bir parça. Neredeyse ağzını sulandırdı değil mi? İyi eğlenceler. Çok acayip bir şeydi. Vay canına. Burası inanılmazmış. Işıklar ve mankenler. Hepsi karnımı acıktırdı. Nefis. Oh, işte başlıyor. Yine mi sen? Kimin kreasyonunu giydiğini öğrenmem gerek. Bu tamamıyla benzersiz. Son derece kusursuz. Teşekkürler. Israr ediyorum. Lütfen benimle birlikte otur. Pekala, burada neler varmış bakayım. O kız da kim? Vay canına. Kız sanki yürüyen bir yaban mersini gibi. Siz neye bakıyorsunuz? Sanki daha önce hiç kıvrımlar olan birini görmemiş gibiler. Şaşkın bakışlarınıza bir son verir misiniz artık?
Size yardımcı olabilir miyim hanımefendi? Defileye geldim. Buyurun, girebilirsiniz. Görüşürüz. Öne geçemez ki böyle. Özel izni vardı. Sağına soluna biraz dikkat eder misin? Biraz ağır olun bakalım hanımefendi. Bunların hepsi atıştırmalıklarım. Vay canına, bu inanılmaz. Marshmallow isteyen? Cips. Pringles'ın hepsi benim. Defile işte böyle izlenir arkadaşlar.